Kimsiniz siz?
Orada durun, orada durun. Türkstar yazısının üzerinde.
Hoş geldiniz minikler.
Hoş bulduk.
Efendim?
Buraya, buraya bakın.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz siz?
İyiyiz. Teşekkür ederim. Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Hepinizi. Şu ablayı.
Beni?
Bir, şu ablayı.
Hepinizi. İkimizi görüyoruz.
Kim?
İkinizi görüyoruz diyor hepimizi.
Şu ablayı.
Hepiniz yani.
Hepimiz.
Kimsiniz siz?
Biz Gökhan Ergün.
Gökhan'la Ergün.
Ergün. Ergün.
Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Evet. Şöyle mi?
Söyle.
Söyle söyle kız.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başımı.
Seni parçalarım ben.
Her yanım yine de dayanamam ben sana.
Seni ben parçalarım, parçalarım. Yerim parçalarım.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi atma, ağlama,
Oh! Bağlama.
var yatma, gel kara
Ne bu ya bu yaşta? Süper bir şey ya.
Ne diyorsun ya?
bana, diledim ağlama.
Yerim bağlama. Kurban olurum ben seni yaradana.
Ha.
Sen nerelisin?
Uy ben sizi parçalar mıyım acaba?
Gel bakayım biz de sıkışalım.
Parçalar mıyım ya?
Nerelisin sen? Ha?
Şarkı söyleyeyim mi bunu?
Ol. Sen nerelisin?
Sen menajeri misin?
Lan nerelisin?
Sen de şarkıcı mısın?
Ankara'da.
Ankara'da.
Ankara'dan mı? Ha?
Ben seni gördüm böyle bir şey yapıyor.
Ne yap?
Böyle böyle öksürüyordu ya buranın. Ha, kahve yani böyle.
Kahveye girdi.
Ha, ne, dün gece mi gördün?
Hanginiz küçük, hanginiz büyük?
Bak bu büyük ben.
Halbuki ters duruyor. Sen daha büyük, o daha küçük.
A abin mi senin bu? Al mikrofonla da bir şarkı söyle bakayım.
Kaç yaşındasınız?
Oraya git.
Oraya git.
Al bak.
Oraya git.
Türkstar yazısının üstüne git. Lan toplanmış.
Kaç yaşındasınız siz?
Babanız mı getirdi sizi buraya?
Öyle dedi ki pes. Yavaş.
İyi, öleyim ben size ya.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başıma.
Türkü var mı veya Tarkan'dan bir şey var mı?
Her
Tarkan'dan bir şarkı
Elini de
yanı
söylesene.
cebine sokacağım.
yine de dayanamam ben sana.
Tarkan.
Sen niye şarkı söylemiyorsun?
Söyle hadi.
<laughs> Ay öleyim ben, söyleyeyim ben.
Çok şirinsin. Tamam mıdır?
Tamam mı?
Bu mudur? Hadi gidelim. Çok şarkı söylediniz. Hadi. Sen de gel.
Ha,
Mikrofonu koş oraya bırak. Efendim.
ha ben seni gördüm böyle eksiliyordu ya.
E tamam. Ne yapıyordu?
Böyle eksiliyordu.
Canlarım benim.
Öksürmüyordu.
Birisine gidiyordu.
Öksürmüyordum.
Hadi güle güle çocuklar.
Güle güle, güle güle.
Gülüyordum, kahve düştü.
Sonra bak bize bak.
Ha?
Ya bu var ya.
So